Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, başlıkta görmüş olduğunuz gibi bugün bonus büyük kutuyu açmaya çalışacağız. Challenge'ımız bu. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, görevleri tamamlamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, hemen bakalım görevlerimize. Baley var. 10 maç baley ile kazan 500 IO. 6 maç, bunlar gerçi kullanılmıyor. Ben eskiden size şu kuşatmayı sizin için böyle biriktirdim. İki tane bir büyük kutu. Normalde ben 3 tane 3 4 tane büyük kutu, yani 4 tane oluyor aynen. 4 tane büyük kutu açabilirim de. Ama işte o soygun şeyleri, haritaları kullanılmıyor. Frank'ı seçtik. Frank donduruyor ya. Ondan ben güzel. İnşallah güzel oynuyorsunuzdur. Abi oyun çok kasıyor ya. Baksanıza. Abi bu nasıl bir internet? Arkadaşlar siz hangi internet kullanıyorsunuz? Bir yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Mesela biz Türk Telekom. Bunun 16 megabaytını kullanıyoruz. Yani ilk başta biz de Turkcell daha iyidir dedik ama işte Türk bütün Vodafone falan bunlar hep altyapısı buraya ait olduğu için biz dedik belki altyapısı buraya ait olduğu için iyidir dedik de yani ya iyi de yani biraz kötü. 53'e kadar düşürdük, güzel. Şu anda adamlar yalnız bu kuşatma robotu adamlara gelecek. Allah'tan bende dondurma şeyi var. Aksesuar var abi Mr. P'nin. Lütfen donma oyun lütfen. Arkadaşlar bu Brawl Stars'ı en şey kalkması istediğim şey internet abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kaçamıyorum da ya. Abi bu hile ya. Ama abi ya Dynamike oradan vurdu. Çok iyi ya. Ama abi bana ne kardeşim, saymam ki ben. Bana ne? Allah Allah. Vurmuyor ki bile ya. Ulan Dynamike sen oradan kaşınıyorsun var ya. Senin etin ne, botun ne ama işte kaşınıyorsun. Atmacasın diye oradan artist artist hareketler yapıyorsun. Ama neyse, bu kez robotu biz göndeririz herhalde. Ama bu bizim son şansımız. Çünkü sonuncu robot yani. Şöyle ben hemen senden bir ultimi kastım kardeşim. Sağ ol. Abi gider misin? Abi internet hepsi yanıyor ya. Niye böyle özürlük yapıyorsun? Şöyle tamam abi, bu maç bizimdir. Hop.
Tamam. Hatta bunu videosuna kazanalım diyecektim de zaten kazandık. Yani patlatalım. Evet, görevimiz tamamlandı muhtemelen, evet. Şimdi hemen ilk büyük kutumuzu açalım. Bakalım karakter çıkacak mı ya da aksesuar. Şimdi önemli olan kaç altın vermesi. 40'ın altındaysa 73 yok. 40'ın altındaysa genellikle karakter geliyor. Gece daha doğrusu. Şimdi 58. Ben buradan bir 250 oradan. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Balemi alacağım. Bir de elmas kapmaca. Bir elmas kapmacaya gireyim. Elmas kapmacada da bir şansım deneyeyim. Bir oradan da yenmeye çalışayım. Bu harita biraz sıkıntılı harita. Çünkü buralarda net şey geliyor. Vagon. 2000 2000 vuruyor. Daha kurtulmam da imkansız zaten. Bu ses geldiğine göre ultimiz dolu. Arkadaşlar maalesef biz bu bölümü kaybedeceğiz. Kesinlikle kaybedeceğiz abi. Geri döndürme şansımız yok. Bakın adamlar sağlam. Ama bizimki Mortis. Hatta Sandy bir de APK. Şansa bak ya. Adamların Sandy'si çalışıyor. Bizimki APK. Zaten hep olan bana oluyor. Hep böyle oluyor. Oh be, APK değil. Çıktı APK'lıktan. Şöyle ben biraz yargılatmak için. Mortis'onu alırsın. Aldım, tamam. Aynen. Allah Allah, öldüm mü? Ölmedim. Öldüm. Abi son anda var ya. Orada bir Jackie'nin falan ya da Mortis'in bir şeyi olsaydı. Yani hızlı gitme şeyi. Aksesuar ya da. Belki kazanabilirdik. Ama olmuyor işte. Benim şansım. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yenemedik bu maçı, alamadık. Maç bitti. Hayırlı uğurlu olsun abi. Savaş jetonu da bitti. 10 numara. Şimdi hemen bir görevlerimize gelelim. 10 maç. Baleyi boş ver abi. Baleyi diğer videoda eğer kullanmazsam gösteririm. Şimdi 3 maç tek hesaplaşma var. Hangi mod? Gazi Vadisi böyle. Bu moda en uygun. Yani bir daha bakacağım ben. Burada top da düşüyor. <laughs> Meteor daha doğrusu. Burada Piper yok. Piper uygun değil. O zaman ben Crow seçeyim. Piper bir tek Şey, bir tane harita vardı, adını unuttum. O haritaya uygun. Abi internetin dibindeyim, dibindeyim. Arkadaşlar normalde siz şimdi şöyle dersiniz, internet çekmiyor ama aslında internet çekiyor da Türk Telekom'u çok kullanılan var olduğu için böyle oluyor. Yani yoksa internet biz 100-200 lira ödüyoruz yani. Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Ya abi ya. Bende mi nobluk var bugün yoksa adam internette mi, çözemedim ki. Abi bunlar beni çok sinir etti valla. Ya abi yemin ederim sinir oldum. Beni sinir ettiğiniz için Bonnie seçiyorum. Bonnie'yi neden seçiyorum arkadaşlar? Çünkü aksesuar var ama aksesuar olmasa Nani'yi seçebilirdim. Abi bunun aksesuarını ortaya bir koyuyorsun. Ortadan birisi geçince tak. Tamam. Onun eşi. Dıt. Ahireti gidiyor. Şurada bir B var galiba. Aa, 8 pardon. Ben ikimiz de iki yüklüyoruz ya. O taradığı için o. Evet, ben bu ulti kasan mıyım? Sen onu öldürdün. Bu ulti atmaz değil mi? Atacak abi. Şöyle bir tane, tamam. Daha ama kasılmadı. Şöyle şundan bir tane kasak. Abi hiçbiri denk gelmiyor. Oha ya abi. Oğlum ta uzaktan nasıl öldürüyorsunuz siz? Ya abi saymıyorum ki ya. Abi ayda yılda bir kez Brawl Stars zaten uzun zamandır oynamıyorum. Bokunu çıkarıyorsunuz yani. Ayıp ama yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Hangi adamı seçeyim ki abi ya? Ya seç Frank abi ya. Frank aslında normalde o çekiçle oyalanması çok güzel bir karakter. Ama işte çekiçle oyalanıyor. Bibi de aynı şey. Yani yine Bibi ondan iyi de bakın. Görmüş olduğunuz gibi burada mesela ultiyi kullanırken Shelly. Bütün herkes ultisini boşa çıkarabiliyor. Yani. Bir tek böyle Ems falan işte. Bir. Bunlar çıkaramıyor. Aa, bir de bana güçlü vuruşunu yaptı. Çok iyi. 10 numara 5 yıldız. Anasını satayım. 10 numara 5 yıldız. Zaten hep ben eksi birleri yiyeyim. Siz artı onları alın. Biz eksileri yiyelim. Çok güzel. Normalde ben burada 12.000 kupaydım da 400 kupa işte düştüm. Tara değil ya. Tara değil. Abi ben hangi adamı seçeceğimi de artık karar veremiyorum ya.
Evet arkadaşlar. Ben hangi adamı seçeceğimi karar verdim. Brock seçeceğim. Buradan hem aksesuarda da güzel işe yarıyor. Bakalım saat kaç? 4:16. Şimdi şuradan muhtemelen birisi gelecek. Onda Shelly var. Ben onu oradan biraz sıkıyorum. Bir tane yedi. Aynen bir tane daha yedi abi. Hadi hadi. Abi son iki tane yedisi ölecekti de işte kaçtı. Oha oğlum bu adam APK mı acaba? APK değildi. Şurada bir Rico var. Şöyle bir tane yersin. Yemedim. Bu arada Rico'ya bir dikkatli olalım. Ultisi var. Şimdi ona ben bir fake atam mı? Atayım atayım. Hop. Oğlum bu nasıl? Abi! Abi buton gitmiyor ya. Bir siktirin gidin abi ya. Ya abi şerefsizlere bak abi ya. Yemin ederim buton gitmiyordu. Yemin ederim ben elimle şey yaptım. Buton gitmiyordu. Yemin ederim. Neyse arkadaşlar, yavaştan bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izleyenler varsa böyle PUBG Mobile, Clash Royale böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 10.000 like bekliyorum. Gençler yardım 10.000 beğeni. 10.000 like yardım. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. 10.000 like.